93 yılında başladım ben bu mesleğe. 93 yılında sadece geliş ve gidiş olmak üzere iki şerit yolumuz vardı.
20 sene önceki yollarla şu andaki yollar arasında çok büyük fark var. Araçlarımız hem mazot bakımından hem lastik bakımından hem yedek parça bakımından çok yıpranıyordu.
Eski yoldan artık gelişli gidişli yollardan artık o zaman aynalar neredeyse birbirine çarpacaktı. Şimdi artık biz sanki futbol sahasında gider gibi gidiyoruz.
Bu yollar bizim hayatımızı kolaylaştırdı. Eskiden sağda duramıyordun. Mecbur park alanı geziyordun. Eskiden yoktu ama şimdi istediğin gibi emniyet şeridine durup geri yoluna devam edebiliyorsun.
Birçok Avrupa ülkesinden daha iyi seviyedeyiz, daha üstünüz. Yollarımız daha güzel, artık mesafeleri daha az sürede kat ediyoruz. Transit artık geçiş yapabiliyoruz. Yol güvenliğimiz daha güzel. Kaza oranları en az seviyeye indi.
Polonya'ya gittik, Romanya'ya gittik, Bulgaristan'a gördük. Yani otoban olarak. Bu saydığım gelişmekte olan ülkeler arasında, Avrupa Birliği ülkesi arasında en iyi olan ülke Türkiye'ninki. Yurt dışından Ankara'ya geldiğimizde, lojistik üssüne geldiğimizde burada rahatlıkla duşumuzu alabiliyoruz. Bir aile ortamı. Burada lokantalarımız mevcut. Aynı aile ortamında yediğimiz, ailemizin yaptığı yemeklerle aynı düzeyde. Servislerimiz mevcut. Lastikçimiz, çadırcımız. Yani dışarıdan gelen yabancı araçlar dahi olsa ne gerekiyorsa ucuz bir şekilde yapılmaktadır burada. Bu lojistik üssünü açtığı için Ulaştırma Bakanlığımıza teşekkür ediyorum.